Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Adel ve arkadaşlar benim bir önceki videomda size bu bir videodan örnek alarak yaptığım katil Among Us karakterini göstermiştim. Şöyle yazılar da yazdım, bir şeyler ekledim. Evet ve bunun üzerine bir tane daha yaptım. Onu da gösteriyorum. Büyük bir ihtimal çok meraklanmışsınızdır. Bu. Evet. Bence çok yakıştı. Ve bu katil ya işte bu bunun avı. O yüzden bunu imposter yapmadım. Bakın şuradaki yazısından anlarsınız. Şurada da masum yazıyor. Bakın bugünün tarihini alabilirsiniz. Bakın bu 21 Mayıs 2021. Bu da yani bu 21 Mayıs pardon. Bu da 20 Mayıs 2021. Yani bunu dün yapmışım. Evet. Hakikaten dün müydü ya? Bence dünden önceki <laughs> gündü. Neyse. Ve size bunu tabii ki açarak gösteriyorum. Şöyle birazcık geniş şey alayım. Şöyle arkadaşlar ben bir ayarlayayım ekranı. Arkadaşlar sanırım böyle oldu. Şunu çekiyorum. Bunu zaten görmüştünüz önceki videomda. Şu şekilde bunu gösteriyorum. Şöyle. Bu onu avı bu arada. O bunu yiyor. Bu da böyle kafası uçmuş. Kafasından kanlar akıyor. Sonra böyle no diyor son olarak ve ölüyor. Böyle çok değişik o da. Evet. Görev yapan masum biri malum ölüyor. Arkadaşlar aslında aklıma güzel bir fikir geldi. Ben bunları böyle arka plan da yapabilirim. Bir şeyin arkasına şöyle tutturup buradan düşer. Evet, ben bunları arka plan da yapabilirim belki. Diğeri de burada. Neyse arkadaşlar bunu iyicene gösterdim. Zaten diğerinden örnek alarak yaptım. Bunun bir videosu var mı? Bunu nasıl yaptın dersen arkadaşlar şöyle hani bu arada bunda da bekleme yaptım. Böyle kaşlar yaptım. Neyse. Bunu da şöyle yaptım. O videoda yapanın aynısını yaptım. Ama rengimi yeşil yaptım. Ve sonra ben sonra bir fikir değiştirdim. Daha şu kısımları boyamadaydım. İçi daha yapmamıştım. İçini madem şöyle kapatarak görünmüyor, o zaman ben de bunu imposter yerine böyle Masum birisi yapayım. Yani crewmate yapayım. De buraya crewmate yazmadım. Masum yazdım. Çünkü arkadaşlar, bu arada biraz fazla konuşuyorum. Çünkü arkadaşlar crewmate'in nasıl yazıldığını maalesef bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Evet, bu böyle yaptım. Kafasına da şöyle bir kral tacı koydum. Benim de Among Us'ta adım zaten Brozu. Eğer Among Us oynarken Brozu diye birisini görürseniz o benimdir. Evet arkadaşlar, bugünkü videom da böyleydi. Sizleri çok seviyorum. Yani ne desem bilemedim. Çok falan dedim. Biraz kötü bir video oldu ama en azından bunu size gösterebildim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle de ne oluyor yani hayır diyor. Bu arada arkadaşlar İngilizce yazmayı pek bilmiyorum maalesef. Ama İngilizceyi azıcık biliyorum ama bazı kelimeleri bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Dur ya, biz de bir şovumuzu yapabilir miyiz? Ha evet, bir oynatma yapalım. İkisini birden nasıl oynatacağım? <laughs> Neyse. Seni öldürmemi ister misin? Ya bu kart görevi de ne zor ya. Getir getir olmuyor. Ama tutacağız, yavaş yavaş getireceğizmişiz ya. Aslında kolaymış. <laughs> Tabii kolaydır. Ama asıl ben sana kolayı göstereyim mi? Hayır, gösterme. Kaçmam lazım sanırım benim. Kaçamazsın, tutuyorum seni. Beni zor durumda bıraktın. Bunu yapmasan yapacağım. Ouch. No, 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 no. Uçuyorum. Ben bir ruhum. Ruhum, evet. Ruh. Burada dolanıyorum. Uçuyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomu izlemeyi, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum, çok öpüyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.